İBOBİL'den merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sözcük türleri konusunda aslında ben sözcük türü demiyorum, sözcük görevi diyorum. Çünkü sözcük türlerinin hepsi isim soyludur. Sözcük görevleri konusunda zamirler konusuyla karşınızdayız. Zamir diğer adıyla adı. Evet arkadaşlar. Kalem, sürahi, kağıt. Varlıkları tanımamıza yarayan sözcüklere biz isim diyorduk. Peki isimlerin yerini alan sözcüklere ne diyoruz? Mesela kalemdi. Ben kalem yerine bakın hop kalem düştü. Ne diyorum? Bu düştü veya bunu verir misin? Bana şundan bir bardak su verir misin diyorum mesela. Yani isimlerin yerini alan sözcüklere arkadaşlar biz zamir diyoruz. Peki sözcükler dedim. Ek halinde zamirler yok mu? Tabii ki ek halinde zamirler de vardır. Şimdi baktığımız zaman görev ve anlam bakımından zamirleri iki kategoride değerlendiriyoruz gençler. Mesela bunlardan ilki sözcük halindeki zamirler. İkincisi ek halindeki zamirler. Şimdi baktığımızda sözcük halindeki zamirler kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleri olmak üzere 4 ana kategoride değerlendiriliyor. Ek halindeki zamirlere baktığımızda ilgi ve iyilik zamirleri olmak üzere iki ana kategoride değerlendiriliyor gençler. Evet, şimdi şöyle bir değerlendirelim. ÖSYM bize zamirler konusunu nasıl sorar? Hepimizin merakla beklediği, hepimizin sorguladığı soru aslında bu. ÖSYM bize sözcük görevlerinden neyi soracak? Arkadaşlar, genelde ÖSYM bize sadece ama sadece zamirleri sormuyor. Veya sadece sıfatları, sadece isimleri, sadece zarfları, sadece edatı sormuyor. Bize bir soruda birden fazla kazanımı soruyor. Mesela bir paragraf verir. Bu paragrafta der ki aşağıdakilerden hangisi bu paragraftan ulaşılamaz? Veya işte ne bileyim tutar bize kişi zamiri ve işaret zamiri arasındaki farkı sorabilir. Veya soru zamirinin soru sıfatıyla veya soru zarfıyla farkını sorabilir. Yani bizden aynı zamanda zamirleri bilirken aynı zamanda sıfatı bilip bilmediğimizi, zarfı bilip bilmediğimizi, edatı veya bağlacı bilip bilmediğimizi de sorgulayabilir. Şimdi bir değerlendirelim arkadaşlar. İlk başta kişi zamirleriyle başlıyoruz. Kişi zamirleri. Kişi zamirleri, şöyle bir pratik vereceğim size.
Şimdi zamirler isimlerin yerini alan sözcüklerdi ya. Kişi zamiri sadece ama sadece insanların yerine kullanılan zamirlerdir arkadaşlar. Ve Türkçe'de kişi zamiri 6 tanedir. Türkçe'de kişi zamiri 6 tanedir. Başka bir kişi zamiri yoktur. Bunlar nelerdir? Bunlar ben, sen, o, biz, siz ve onlar. Bakın arkadaşlar, dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben, sen, biz ve sizi kare içerisine aldım. Neden? Çünkü bunlar her zaman kişi zamiridir. Tabii bunlar ille de hocam cümlede ben, sen, biz ve siz görevinde mi kullanılacak? Tabii ki hayır. Ben bazen bana, sen sana, biz bizimle, siz sizlerin gibi kelimelerle karşımıza çıkabilir. Eklerle karşımıza çıkabilir. Ama önemli olan o kelimenin kökünde beni, seni, bizi ve sizi görmem. Bakın bunun dışında bir de kendi diye bir dönüşlülük zamirimiz var. Buna neden dönüşlülük zamiri diyoruz? Çünkü kişi zamirinin yerini dönüşlü bir biçimde alıyor. Ben yerine kendim, sen yerine kendin, o yerine kendisi, biz yerine kendimiz, siz yerine kendiniz, onlar yerine kendileri görevinde kullanılabiliyorlar. Kendi kelimesini gördüğümüzde arkadaşlar ne diyoruz? Dönüşlülük zamiri. Kendi. Evet. Şimdi merak ediyorsunuzdur hocam. Siz ben, sen, biz ve size her zaman kişi zamiri dediniz. Peki neden o ve onlara her zaman kişi zamiri demiyorsunuz? Çünkü işaret zamiriyle karıştırılabiliyor. Neden? Nasıl? Bir bakalım. Şimdi işaret zamirlerine baktığımızda işaret zamirleri arkadaşlar bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki, ötekini, berikini, öbür, öbürkü, diğer, böyle, şöyle, öyle gibi bazı işaret zamirleri de bulunmakta arkadaşlar. Nedir işaret zamiri? İşaret zamiri gençler isimlerin yerini işaret yoluyla alan zamirlerdir. En başta da dedik ya, zamirler arkadaşlar nedir? İsmin yerine kullanılan sözcüklerdir. Peki hocam şimdi bu şu dediniz. O, bunlar, şunlar ve onlar dediniz. Öteki, beriki, öbürü, öbürkü vesaire falan dediniz. O ve onlar burada da var. Burada da var. Şimdi arkadaşlar bakın size baba bir not söylemek istiyorum. Baba notum şu. Bir, Türkçe'de ekler birbirine benzeyebilir. Önemli olan ekin neyin üzerine geldiği ve işlevidir. Baba not 2. Türkçe'de sözcükler birbirine benzeyebilir. Önemli olan sözcüğün cümle içerisindeki işlevidir. Bakın Kişi zamiri olarak o ve onlar kullanılabiliyor. Kişi zamiri olarak, işaret zamiri olarak o ve onlar kullanılabiliyor. O zaman ayrımımız şu. Eğer o ve onlar sözcüğü yazıyorum hemen arkadaşlar. Ayrım şu. O ve onlar sözcüğü insanların yerine kullanılırsa kişi zamiri, insan dışındaki varlıkların yerine kullanılırsa işaret zamiri olur. Bakın hemen size bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Şurada aktaralım arkadaşlar. Diyelim ki akşam onları yemeğe çağırdım. Sabah onlara yem vermeyi unutma. Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum gençler. Şimdi ne dedik? Akşam onları yemeğe çağırdım. Sabah onlara yem vermeyi unutma. Şimdi ben akşam bir hayvanı yemeğe çağıracak değilim. Doğal olarak bir insanı yemeğe çağırıyorum. İnsandan bahsettiğim için bu kişi zamiri oldu. Sabah onlara yem vermeyi unutma. Bir insana yem verecek değilim değil mi? Doğal olarak burada bahsettiğim şey bir hayvan. O yüzden insan dışındaki bir varlıktan bahsettiğim için de bu da işaret zamiri oluyor diyoruz. Şimdi gelelim bir can alıcı soruya. Mesela arkadaşlar şöyle bir soru yazmak istiyorum size. Sorumuz şöyle olsun. Diyelim ki dün akşam seni döven bunlar mıydı? Şimdi bakın. Burada bunlar kelimesinin altını çiziyorum. Dün akşam seni döven bunlar mıydı? Evet. Bunların türü nedir arkadaşlar? İşaret zamiri mi, kişi zamiri mi? Hadi bakalım bir düşünün. 2 saniye bekliyorum. 1, 2. Eminim birçoğunuz buna hocam bu bir insan, insandan bahsettiği için bu işaret, bu kişi zamiridir Kişi zamiridir dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar bu kişi zamiri değildir. Bunlar mıydı kelimesi bir işaret zamiridir. Hocam nasıl olur? Şöyle olur arkadaşlar. Notumuz neydi? Notumuz şuydu. O ve onlar sözcüğü insanların yerine kullanılırsa kişi zamiri, insan dışındaki varlıkların yerine kullanılırsa işaret zamiri olur. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Sadece o ve onlar sözcüğü için geçerli olan bir nottur bu. Bunlar veya şunlar sözcüğü için geçerli olan bir not değildir. Buradaki bunlar kelimesi işaret zamiridir. Çünkü onları işaret etmekte. Bakın ben size burada bunlar veya şunları, buyu veya şuyu, ötekini berikini yuvarlak içine almadım. Ben sadece o ve onlar sözcüklerini yuvarlak içine aldım. O yüzden bu ayrıma dikkat edeceğiz arkadaşlar. ÖSYM'de bize maalesef bu ayrımı soruyor ama artık maalesef demiyoruz. Neden? Çünkü İBOBİL sayesinde sizler bu ayrımı öğrendiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar.